Telefonunuzda geçirdiğiniz her dakika hayatınızın ne kadarını çalıyor? Leyla genç bir kızdı ve günlerinin büyük bir kısmını parmaklarının ucundaki ekrana sığdırdığı bir dünyada yaşıyordu. Sabah uyandığında ilk işi telefonuna uzanmak, gece gözlerini kapatmadan önceki son işi ise sosyal medyada gezinmekti. Günün her anında telefonuyla birlikteydi. Kahvaltıda, arkadaşlarıyla buluştuğunda, hatta aile sofrasında bile. Telefon onun sığınağı olmuştu. Leyla için hayat, beğeniler, mesajlar ve ekranın diğer ucundaki insanlardan ibaretti. Ancak bu alışkanlık Leyla'yı fark etmeden yalnızlaştırıyordu. Telefonuna olan düşkünlüğü, arkadaşlarıyla sohbet ederken bile dikkatini dağıtıyor, ailesiyle olan bağlarını koparıyordu. Onlar Leyla'nın değiştiğini fark etmişti ama Leyla bunun farkında değildi. Ekrana bakarken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor, gerçek dünyanın güzelliklerini kaçırıyordu. Bir an bile telefonundan uzak kalsa bir eksiklik ve endişe kaplıyordu içini. Bir sabah beklenmedik bir şey oldu. Leyla'nın telefonu birden bozuldu ve çalışamaz hale geldi. Leyla panikle teknik servise gitti. Tamir için birkaç gün beklemesi gerektiğini duyduğunda sanki dünyası kararmıştı. Telefonundan uzak geçirdiği bu zaman dilimi ona dayanılmaz bir boşluk gibi görünüyordu. İlk başta yoklukla ne yapacağını bilemedi. Gözleri sürekli telefonunu arıyor, zihni ekrana bağlı kalmaya alışmış gibi hissediyordu. O gün eve dönmek yerine bir parkta oturmaya karar verdi. Başlarda her şey ona garip ve sıkıcı görünüyordu. Ancak biraz zaman geçtikçe çevresine dikkat etmeye başladı. Kuşların cıvıltıları, çocukların neşesi ve rüzgarın o yumuşak dokunuşu ona uzun zamandır hissetmediği bir huzur verdi. Parkta oynayan çocukları izlerken kendi çocukluğunu hatırladı. O zamanlar hiçbir teknolojik cihaza ihtiyaç duymadan saatlerce dışarıda oynar ve hayallerinin peşinden koşardı. Bu farkındalık Leyla'nın içinde bir şeyleri harekete geçirdi. Telefonunun eksikliği önce bir kayıp gibi görünse de zamanla zihninin daha berrak, hislerinin daha yoğun, ruhunun daha hafif olduğunu fark etti. Telefonunun tamir edildiği haberi geldiğinde eskiden olduğu gibi sabırsızlanmadı. Telefonu teknik servisten alırken kendine bir söz verdi. Telefon artık onun hayatının merkezi olmayacaktı. Onu yalnızca bir araç olarak kullanacak, zamanını ve enerjisini gerçek hayata ayıracaktı. O günden sonra Leyla'nın hayatı değişti. Sabahları artık telefonuna uzanmak yerine güneşin doğuşunu izlemeyi tercih ediyordu. Sosyal medya yerine kitaplara ve gerçek sohbetlere yöneldi. Ailesiyle daha çok vakit geçirmeye, arkadaşlarıyla daha derin bağlar kurmaya başladı. Ekranın ardında kaybolan bir Leyla yerine yaşamın tam ortasında yer alan bir Leyla vardı artık. Hayatı sadece izlemekle yetinmek yerine onu yaşayacaktı. Çünkü hayatın gerçek anları bir ekrandan değil, onun bizzat içindeyken yaşanıyordu.